Merhaba arkadaşlar. Bu YouTuber'ların işi gerçekten zormuş. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. Şimdi karşılaşabileceğiniz bir ayı sezonunda ya da size lazım olan ve aslında sürekli kullanmanız gereken stop loss'un nasıl konulduğunu, nasıl ayarlama yapacağınızı göstereyim. Çok fazla soruyorsunuz. Hemen yardımcı olalım. Abi şimdi benim elimde MDT coin var. Güzel. Aşağı doğru iniyor. Şimdi TradingView uygulamasını açtık. Tamam mı? MDT USDT'ye girdik. Güzel. Bir kent saatlikte, tamam mı? Saatlikte destek direnç çizilmez. Ortalama olarak çizilecek. Destek direnç 4 saatte çizilir. Size en basit destek direnci belirleme yöntemini gösteriyorum. Çizim panelini açtık. Benim zaten yukarıda var ama suya bastık. Fib düzeltmesi dediğimiz yer. Buna bastık abi. Çizim panelini kapatıyorum. Burada en düşükteki noktayı seçtik. En alttaki nokta. Onu seçtik. Hatta şey yapmayın. İğnenin ucunu almayın. Seçtik. Ben bunu tepede mum kapanışına kadar çekiyorum. Ah, bir daha ayarlayabilsem. Çok makbule geçecek. Uğraştı he. Çektim. Şimdi. Ha bak. Genelde desteğimi buraya vurmuş değil mi? Ben bunu, bak bu birinci desteğim. Bu ikinci desteğim. Buraya. Kaçmış benim stop loss'um? 0.6755. Diyorum abi MDT'ye. Stop loss 0.06 755 ya. Daha aşağıya koyuyorum. 740'a koyuyorum. Bir altındaki aralığı fazla bozmadan isterseniz 7.3'e isterseniz 7.2'ye ve onayla dediğimde altta stop limiti geldi. Buradaki stop limitinde şu alt kısımda 0.6740 yazdığımız değer MDT aşağı doğru vurduğunda 0.6740'a geldiğinde benim elimdeki coin'i 0.6730'dan satacak. Bu birinci yöntem. Şimdi gelelim bir de OCO emrini anlatmaya size. OCO emri dediğimiz olay piyasa emri, limit emri, OCO'ya tıklıyoruz. Abi Ben coin'ime bakıyorum. Tamam mı? Bu coin'de bir çanak kulp formasyonu şeklinde bir formasyon var. Tam öyle diyemem. 0.11 işte 0.8, 0.3'lük 0.14'e kadar bir büyüme beklediğimi varsayıyorum. Bak bu değerler tamamıyla random söyledim size. Çünkü o grafiği tam incelemem lazım benim. Girdim. Stop loss değerini kaç yazmıştık biz? 0.06740. 0.600 730. Şimdi bu girdiğiniz değerde üstteki yazdığınız rakam, eğer ki elimdeki coin tepeye vurursa 0.14'e o miktardan satacak. Aşağı düşerse bu miktardan satacak. Bunu yapma sebebimiz şu. Gece uyurken takip edemezsiniz. Yukarı vurur çıkar. Bunu engellemek amacımız. Başka bir şey değil. Yani bazı zaman yukarı iğne atıyor ya, o iğneyi yakalayabilmek 0.14. Altındaki mevzu da ayıdaki, yani herhangi bir ayıya geçebilme durumumuzda ortaya çıkabilecek durum için var. Yani ayıda belki girebiliriz ayıya, bilmiyorum. Çünkü çok kritik bir dönemdeyiz. O yüzden mecburen stop 2 destek altına koydum. Normalde biz gün içerisinde stopu bir destek altına. Yani 07 0 77 48'e. Tam buraya koyabilirim. Normalde olması gereken mevzu bunun günlükte çizilmiş halidir. Günlükteki stop loss'lar her zaman kat kat daha avantajlıdır ve sizi daha çok korur. Teşekkür ederim. Bol kazançlar.